Yöresel lezzetlerde bu sefer bizden çok istenen arabaşı deniyoruz.
10 yemek kaşığı un, üzerine 2 su bardağı su koyup bunu açacağız. İçerisinde unun topak topak kalmaması için güzelce bunu eziyoruz. Tenceremize 3 su bardağı su koydum ve bu suyun kaynamasını sağladım. Biraz tuz atıyorum şöyle. Hazırladığım hamuru suyun içerisine karıştırarak atıyorum. Sürekli karıştıracağız ki bu topak olmasın. Böyle
Hamurumuz pişti. Şimdi tepsiye dökeceğiz.
tepsimizi bir ıslattım, çalkaladım yani. Ondan sonra bunu da döküyorum içine. Bu da tam gelecekmiş ha.
Hamurumuzu tepsiye döktük. Biraz ılıdıktan sonra dolaba gidecek.
2 yemek kaşığı dolusu un, yağ tencerenin dibine koydum. Unun kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Bir kaşık salça atıyorum üzerine. Üzerine et suyu döküyoruz. Et suyuyla normal bir kıvamda çorba göz kararı, damak tadına göre tuz, pul biber katmak istiyorum. Kaynayan ve biraz kıvam alan çorbamızın içerisine didiklediğim tavuk etlerini atıyorum.
Çorbamızı. Evet, arabaşının hikayesini alalım.
Arabaşı aslında eski bir beylik, Karamanlı Beyliği zamanında ara aş olarak, törenlerde yemek olarak yani o dönemlerde. Sonra günümüze gelirken işte arabaşı olarak değişmiş ve hani ta düşünsenize 13. yüzyıldan beri gelen ve bence hani gayet güzel olacağını düşündüğüm bir yemek bu. Sonra işte İç Anadolu bölgesinde de yöresel bir yemek olarak kalmış araştırmalarıma göre.
Arabaşı çorbamız hazır. Tadıma geçiyoruz.
Hamuruyla beraber yenen bir çorbaymış bu. Güzel.
Vallahi. Ben çok ön yargılıydım buna karşı.
Ya ben de çok önyargılıydım. Ya sonuçta çorbası bizim zaten normalde yaptığımız bir çorba. Hani tavuk çorbası.
Hı hı.
Sadece hamuru bir şeyde. Hamurunu da biz malaka yapıyoruz ya. Malaka tarzında bir hamur. Ve hani ileriki günlerde inşallah o malakayı da bir hani yapacağız da. Malakanın hamurundan bir farkı yok. Malakayı seviyoruz. Yani bana şey gelmedi, çok güzelmiş. Çiğnemeden mi yuttun? <laughs> Nasıl?
Yani kötü değil ama aramam yani ben.
Sen çok beğenmedin ama ben bunu çok beğendim. <laughs> Ben bunu çok beğendim.
<laughs> Çorbasını içerim hamursuz.
Ben bunu çok beğendim. Ben arada sırada yaparım yani. <laughs> İyi ki söylemişsin takipçiler de hani bahaneyle biz de yapmış denemiş olduk.